Herkese merhaba. B Y Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. Bugün yüzde problemleri konusuyla devam ediyoruz. Geçen haftaki videomuzda yüzde hesaplamayı yapmıştık. Eğer yüzde hesaplamayı bilmiyorsanız bu problemler konusunda zorlanabilirsiniz. Hem o videomuza hem de şimdiden beri hazırlamış olduğumuz tüm videolara aşağıdaki açıklama kısmına eklediğim linkten ya da şu an sağ üst köşedeki i butonuna basarak ulaşabilirsiniz. Tabii yeni videoları da kaçırmamak için aşağıdan zil tuşuna basarak bildirimlerinizi açabilir, kanala destek olmak için beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Gibi önce mutluluk, sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. Gelelim, bol örnekli bir video olacak. Size de sorularım olacak ilerleyen dakikalarda. Bu açıdan iyice dinliyoruz. Şimdi başlamadan geçen haftaki videomuzda yaptığımız konuyu size kısaca hatırlatayım. Bir sayının yüzdesi nasıl bulunur? Mesela dedik size yirminin yüzde kırkı kaçtır dedi. Ya da şöyle düşünebilirsin. yirmi liram var, yüzde kırkını harcadım. Ya da yirmi liram vardı, yüzde kırk arttırdım gibi farklı şeyler sordu size. Ne yapacaksınız? yirminin yüzde kırkını bulmanın iki yöntemi var. Birinci yöntem bunu kesire çevir, kırk bölü yüz. Sonra bunu yirmi ile çarp. İkinci yöntem yüzde kırksa yirmide kaça denk gelir deyip çapraz çarparak yapmak. Ben daha çok bunu öneriyorum. yüz çarpı x kırk çarpı yirmi diyorsun. Sonra sıfır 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 sıfırı götürdü. Burada x eşittir dört dedikten sekiz kaldı. Yani yirminin yüzde kırkı sekizmiş. iki. yüzde kırkı yirmi olan sayı kaçtır diye sorsa. Bu sefer tersten soruyor. Bak yüzde kırkı yirmi ise kendisi kaçtır diyorsun. Yine çapraz çarpıyorsun. Olay bu. Şimdi bu sorumuza bir bakalım. Nerede ne kullanacağız birlikte karar verelim. İşte problemlerde de size ya bir ana sayı verir, yüzdesini bulursunuz, probleminizi buradan devam ettirirsiniz. Ya da bir sonuç verir. Bu bir sayının yüzdesidir, size ana sayıyı sorar. Burada sorunun gidişatından zaten ne demek istediğini anlarsınız. Su ve limon suyu karıştırılarak su ve limon suyu L S diyelim hazırlanıyor. Hazırlanan yirmi litre limonatanın yüzde kırk beşi limon suyudur. Hemen ilk adımda şöyle soruyu buradan ayırabilirsin. İlk durumda. Bu limonataya beş litre daha limon suyu ekleniyor. Buna göre son durumdaki limon suyunun yüzdesini soruyor. Burada yapman gereken ilk durumdaki oranları bulmak. Bunu yapmak için şöyle yazmayalım. Burası su, burası limon suyu olsun. Tamam. Neydi? Toplam yirmi litreydi değil mi? yüzde kırk beşi limon suyuysa yirmide kaçı limon suyu? Çapraz çarp. yüz x eşittir kırk beş çarpı yirmi, sıfır sıfırı götürdü. Sonra bu on ile kırk beşi sadeleştirebiliriz. beşe böl iki x, kırk beşi beşe böl dokuz çarpı iki. Sonra bu ikiler de birbirine götürsün. X eşittir dokuz oldu. Demek ki neymiş? dokuz litresi limon suyuymuş. dokuz litresi. dokuz litresi limon suyuysa ne kadar su vardır? on bir litre su vardır. L T diyelim, karışmasın. Toplamda da ne yapıyor zaten? Bakın yirmi litre yapıyor. Tamam. Ne diyor? Limonataya beş litre daha limon suyu ekleyeceğiz. O zaman yeni durumda ne olacak? İkinci duruma geçiyoruz. Bakın. Su, limon suyu.
İkinci durumun değerlerini yazalım. Su miktarı değişmiyor. Yine on bir litre. Ama limon suyu miktarı dokuz iken beş litre ekle on dört litreye çıkıyor. Tamam. Burada toplamı bulalım. on bir, on dört daha yirmi beş litre. Tamam, artık soruyu buradan çözeceğiz. yirmi beş litrenin on dört litresi limon suyuysa bu yüzde kaça denk geliyor? Hemen yazalım. Oranımızı kuruyoruz. yirmi beş litrenin on dört litresi limon suyuysa bu yüzde kaça denk gelir? Yine aynı oranı kurduk. Çapraz çarp. yirmi beş x eşittir yüz çarpı on dört. Burada yüzü yirmi beşe böl. Burada dört, burada bir kaldı. Buradan da bir kere x, x, dört kere on dört, elli altı yap. Cevap neymiş? yüzde elli altı diyoruz. Burada verilen sayıdan sonuç bulduk. Burada da verilen sayılardan yüzde bulduk. Ama yöntemimiz her zaman aynı. Fiyatı seksen T L olan elbiseye yüzde yirmi indirim yapılırsa yeni fiyatı kaç lira olur diyor. Hemen olay şuna dönüyor. seksenin yüzde yirmisini yani yirmi bölü yüzünü hesaplama yöntemine dönüşüyor. Eşittir diyorum. Sıfırlar gitti mi? Gitti. Paydası bir. seksen kere iki yüz altmış, ona böl on altı yapar. İndirim miktarı on altı ama bize diyor ki yeni fiyat. O zaman seksenden on altıyı çıkarıyorum ve cevabı altmış dört olarak buluyorum. Bu birinci yöntem. Bir de şöyle bir yöntem var sevgili gençler. Şöyle diyorsun. Bunu da kullanabilirsiniz. Bu bazen daha pratik olabiliyor. Ben genelde ikinci yöntemi kullanıyorum. Diyorsunuz ki yüz lira olsaydı ben yüzde yirmi indirim yaparsam kaça düşerim? seksene düşerdi. O zaman seksen lirada, yani şu seksenden bahsediyoruz, kaç lira olur? Oran kuruyorsunuz. Buradan içler dışlar çarpımıyla soruyu çözeceğiz. yüz çarpı x eşittir seksen çarpı seksen. Sonra burada sıfırları sadeleştireceğiz. İşlem yapmakla uğraşmayacağız. Sıfırlar gitti. Sıfırlar gitti. iki sağda, iki solda gitti. Buradan ne kaldı? X. Burada sekiz kere sekiz. altmış dört T L yaptı. Olay yalnız değil mi? Bakın daha pratiğe dönüşüyor. Eğer burada indirim değil de zam deseydi ya da kar ekleseydik bunu yüz lirada yüz yirmi olarak alacaktık ve pratik şekilde çözecektik. Evet, şimdi az önce çözdüğüm soruya benzer bir soru da size soruyorum. Videoya beş saniye ara vereceğim. Durduruyorsun ve soruyu sen çözüyorsun. Evet, süremiz doldu sevgili gençler. Şimdi cevabınızı benden kontrol edeceksiniz. Alış fiyatı altmış liraymış. Bunu da yine iki yöntemle de çözeceğim. Bir ürün yüzde kırk kar ile, bakın kar ekleyeceğiz sonra satacağız. Ne diyeceğim? altmışın önce yüzde kırkını hesaplıyorum. Bu sıfır bu sıfırı götürdü. Ne kaldı? altmış çarpı dört iki yüz kırk bölü on. iki yüz kırk ona böl yirmi dört. Bu bizim kar miktarımız. yirmi dört lira kar edecekmişiz. Fiyatı altmış liraydı. yirmi dördü eklerim. seksen dört T L olacak. Yeni fiyatımızı bulduk. Kaç liraymış? seksen dört. İkinci yönteme geçelim. Diyeceğim ki fiyatı yüz lira olsaydı kırk kar eklediğim zaman ne olur?
yüz kırk. Şimdiki fiyatı altmış liraysa kaç yapar? Yine içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Yapalım işlemimizi. yüz çarpı x eşittir altmış çarpı yüz kırk. Bunu hatırlıyorsunuz değil mi? Oran orantı yöntemi. sıfır götürelim. iki soldan, iki sağdan sıfır gitti. Kalanlar bu taraftan x kaldı. altı kere on dört, seksen dört T L cevabını verecek. Buradan da direkt sonuç bulmuş olduk. Hangi yöntem hoşunuza gidiyorsa oradan çözebilirsiniz sevgili gençler. Her ikisi de sizi sonuca götürecektir. iki bin beş yüz mililitre tuzlu su karışımının yüzde sekseni sudur. Bak hikaye yine biraz öncekine benziyor. iki bin beş yüz mililitrenin yüzde sekseni suymuş. O zaman ne diyeceğiz? yüzde yirmisi de tuzdur. Tamam. Bu karışım ısıtılınca suyun yüzde yirmi beşi buharlaşıyormuş. İsterseniz burada hikayeye devam etmeden önce gerçek değerlerini bulabiliriz. iki bin beş yüzün yüzde seksenini ve yüzde yirmisini hesaplayabiliriz. Yüzde su, tuzu hesaplayalım. Su daha kolay bulunur. yüzde yirmi ise iki bin beş yüzde kaçtır diyorum. Çapraz çarpıyorum. yüz x eşittir iki bin beş yüz çarpı yirmi. iki sıfır, iki sıfırı götürdü. Burada x kaldı. Burada yirmi beş kere yirmi kaldı. yirmi beş kere iki elli, beş yüz. Yani beş yüz mililitresi neymiş? Tuzmuş. beş yüzü tuz ise iki bini sudur. Hikaye devam ediyor bak. Bu karışım ısıtılınca suyun yüzde yirmi beşi buharlaşmış. Su ne kadardı? iki bin. Hemen yüzde yirmi beşini hesaplıyorum. yüzde yirmi beş ise iki binde ne kadarı buharlaşmıştır? Çapraz çarp. yüz x eşittir iki bin çarpı yirmi beş. Yine iki sıfır, iki sıfır götürsün. Bu tarafta sadece x kalır. Burada yirmi kere yirmi beş yine beş yüz yapar. Demek ki beş yüz mililitresi ne olmuş? Buharlaşmış. Çıkar buharlaşan kısmı. Şu an beş yüz tuzumuz var, o duruyor. yüz elli yani bin beş yüz kaldı şu an. Tamam, buharlaştıktan sonra şu an elimizde bin beş yüz su, beş yüz tuz kaldı. Buna göre son durumda karışımın yüzde kaçının olduğunu bulun. Yani az önce suyla başladığı için yine suyu soruyor büyük ihtimal. Hesaplayalım. Karışımımız şu an ne kadar? iki bin. O zaman ne diyeceğiz? iki bin mililitrelik karışımın bin beş yüzü su ise yüzde kaça denk gelir? Çapraz çarp. iki bin çarpı x eşittir yüz çarpı bin beş yüz. Tamam, sadeleştirelim. bir, iki, üç, sıfır, bir, iki, üç, sıfır gitti. Karşıda ne kaldı? iki x kaldı. Bu tarafta yüz elli kaldı. Böl yüz elli ikiye yetmiş beş, yani yüzde yetmiş beşi suymuş diyoruz. Buradan şöyle diyebilirsin. yüzde yetmiş beşi suysa yüzde yirmi beşi de tuzdur diyoruz. Yani bu suyun yüzde yirmi beşini buharlaştırdığımızda oranlar şu şekilde değişiyormuş. Ne yaptık? İlk olarak değerlerini hesapladık. iki bine beş yüz şuradan. Sonra suyu buharlaştırdık. Yeni değerleri bulduk. Sonra bu değerleri yüzdeye çevirdik. Ediyor. Şimdi videonuzu durduruyorsunuz ve bu soruyu çözmeye çalışıyorsunuz.
Soru şöyle. Fiyatı kırk T L olan cekete önce yüzde yirmi kar eklemişler. Satışlar azalınca satış fiyatı üzerinden, yani kar ekledikten sonraki fiyatın üzerinden yüzde yirmi beş indirim yapmışlar. Son fiyatı soruyor. Ben şunu şöyle yapıyorum. Önce kar ekleyeceğim. Burada kar ekleyelim. Sonra indirim yapalım. Karımızı ekleyeceğiz. Kaça ekleyecektim? kırka yüzde yirmi ekleyeceğiz. kırk çarpı yirmi bölü yüz. sıfır buradan gitti. Ne kaldı? kırk kere iki seksen bölü on kaldı. sekseni ona böl. sekiz lira kar ekleyeceğim. Bakalım fiyatım kaç olacak? kırktı. sekiz ekle. kırk sekiz. Bu kırk sekiz nedir? Şu anki satış fiyatı. Ne diyordu soruda? Satış fiyatı üzerinden yüzde yirmi beş indirim. O zaman kırk sekizin yüzde yirmi beşini bulacağım. Sonra da bu fiyatı düşeceğiz. Hesaplayalım. Ne yapıyorduk? kırk sekiz ile yirmi beş çarp yüze böl. Ya da daha pratik bir yöntem var. Sadeleştir bir, sadeleştir dört. Kaça böldüm? yirmi beşe böldüm. Şimdi kırk sekiz kere bir, kırk sekiz bölü dört. kırk sekiz dörde böl. on iki T L ne yapacağız? İndirim yapacağız. İndirelim. kırk sekizden on iki çıkardım. Cevabı otuz altı bulduk.
Evet sevgili gençler, örnekler uzatılabilir. Kanalımızda bu konuyla ilgili birçok video da var. Onlara da bakabilirsiniz isterseniz. Şimdi ekranda gördüğünüz bu soruyu çözüyorsunuz. Cevabı yorum kısmında benimle paylaşıyorsunuz. Gelecek haftaki videomuzun başında yine bu sorunun çözümünü birlikte yapacağız. Ayrıca takıldığınız bir konuları paylaşmak istediğiniz bir mevzu olursa onu da bana yazabilirsiniz. Yeni videoları kaçırmamak için ekrandaki logodan kanalımıza abone olabilir, yanındaki kutulardan diğer ders videolarına ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz.